Selamlar. Bugünkü videoda 3 kız bir erkek için kavga ediyoruz. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada bu tarz bir video yani kendim dışında iki tane daha kızla video ilk defa çektim. O yüzden illaki hatalarımız olmuştur. Biraz iletişim krizi yaşadık bazı yerlerde. Ama bir dahaki videoda daha iyi yapmaya çalışacağım. İyi seyirler.
Gelmek isteyen var mı? Lobiye.
Ben gelebilirim. <laughs> Bir anda kibarlaştırım.
Atlayan gelir. <laughs> Abla yarıştırıyorum bunu.
<laughs>
Şey atladı bence. Bence kazandı. Oley be.
Seyirci onun yerine ben geleceğim. Seyircinin evini biliyorum.
Arkadaşını satıyor.
<laughs> Beni zorunda bırakmayın.
<laughs>
Hepsi
Oğlum.
Yine atladım.
Bu sefer.
Selam.
Aa, oha cennet.
Hoş geldin.
Sen Sage miydin bu arada?
Ha, nasıl hemen atladım?
Çok iyiydin. Neden çözdün peki
Direkt.
Çok iyisin.
bombayı?
Beni çok zorladılar.
Yani istersen arkadaşlarını bırak bizle gel.
Ayıp olur ama.
Oyunu iyi ki uzatmışsınız ya. Vallahi üç kıza takıldık.
Niye ayıp olsun ya?
Ben agalarımı satmayayım ya.
Biz de <laughs> seninle agan oluruz istersen.
<laughs> Yayını niye takip etmiyorsunuz?
Buralardan ama.
Ben size yayın atıyorum o kadar. Aa,
Ya yayın ilgimizi çekmedi ya. Bizim ilgimizi sen çektin.
Allah Allah. Ya teşekkür ederim.
Evet. Bu arada senin sesin de bayağı güzelmiş.
Teşekkür ederim sizin de.
Rica ederim. Bu arada senin yerine başka birini çekmişler galiba odaya. Odada başka biri var onların yerine.
Sen satmam dedin ama onlar seni sattı sanırım.
Yaptıkları ayıp bayağı.
Arkadaşımı bozdum. Beni atıyorlar.
<laughs>
Ne? Ne?
Öyle yapma ya sen <laughs> onlarla gir. Şaka yapmıştım falan da bozma bizim yüzümüzden arkadaşlığını.
<laughs> Ya, şakasını yapıyorlardır. O kadar şey yapmazlar ya.
<laughs> Umarım.
Umarım.
Böyle birkaç dakikalık. Ama sanırım girdiler onlar. Beni satmışlar. 5 olmuşlar. <laughs> Neyse o zaman girecekseniz yer varsa ben geleyim.
Ah be dostum.
Onlar madem
Tamam başla.
Ah.
sattı beni 5 bulmuşlar.
Neden?
Kalbimizi dağladın.
Heh, geldim.
Çok mantıklı.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ya sesin çok tatlı, çok kibar konuşuyorsun. Bayıldım.
Teşekkür ederim. Senin de tatlı.
Teşekkür ederim.
Tam adamını bulmuşsun.
Fakat seyircin olayım mı?
Olur.
<chuckles>
Oo, hep sen hep sen ekmeği hep sen mi yiyeceksin?
<laughs> Ne olmuş ki? Beğendiysem. Talip var mı başka kızlar? Söyleyin. Anlaşalım aramızda.
Yani.
Merhaba Omun.
Merhaba. <laughs>
Yani bu kadar da bencillik olmaz.
Neden?
Neden?
Ne yaptım?
Hep ben hep ben diyorsun.
Tamam diyorum, hoşlandıysan sen de söyle.
Yani biz de beğenmiştik Sage'i.
Olabilir, bakarız.
Kızlar bence biraz Sage'e bırakalım bunu.
Derse.
Neyi?
Yani senin kimi beğendiğini. Yani sana ben yürüyorum diye laf ediyorlar da kendileri de yürümek istiyormuş. Ne olmuş, beğendim yürüyorum yani.
Çok bencilce.
İstediğin şey için çabalamak neden suç olsun ki? Haksız mıyım şekerim?
Haklısın.
<laughs>
Sage, Sage sen
Lan aşağı düştü.
Kim düştü?
kararını vermiş gibisin sanki.
Benim.
Evet ya.
<laughs>
Bayağı kötü vurdum orada.
Enti enti.
Enti. Uğraşı boş ver, sen yetersin direkt.
Ya
<laughs> Bak çok utandırıyorsunuz beni.
<laughs> Ya niye utanasın?
Yani utanılacak bir şey yok bence.
Evet. Ya bir de karşıdan birilerini mi yarıştırsak ya? Oyun sonu almayız odaya da. Ne dersin, yapalım mı? Sage, rahatsız olur musun?
<laughs> Size kalmış.
Tamam dur, yapacağım o zaman.
Ama beni satmayacaksınız değil mi?
Tabii ki hayır.
sen yok.
Gay bırakacağız.
Hayır tabii ki. Sen teksin.
Abla. La
Eject'i postalayacağız.
bugün beni yarın seni. Sage dostum.
<laughs> Hadi bakalım. Gelsin Spectre atayım. Aa, Vandal mı? Al al. Sende de Spectre var.
Oyna oyna.
Tamam. Ya teşekkür ederim. Çok kibarsın. Ay öldüm. Ama seni izliyorum.
Ben de öldüm. Sen öldün diye ama.
<laughs> Ya.
İşte ben öldüm diye kimse ölmüyor tabii.
Benim de aynı maalesef. Aramızdaki birisi sağ olsun.
Tamam kızlar, size bıraktım o zaman. Sage onlarla konuş madem.
Yani konuşurum, bir şey demiyorlar.
<laughs> Zeynep desene. Madem şey de ki aman demek ki bu kadar çok sevmiyormuşsun gibi bir şey desene.
Alayım mı size silah? Bakayım skin'e değiştirelim gel.
Ya ben git kızlarla konuş dedim.
Yıllar
Erkekle mi konuşuyorsun? Ben anlamadım ki.
Bak can bastım sana hadi.
Ya. Dur. O seçimini çoktan yaptı sevdiler.
Hadi kuruyorum.
<laughs> Seni mi seçti?
<laughs> Doğru seçim.
<laughs>
Lan. <laughs> O zaman diğer tura ekiyoruz bunları.
Aa, çok ayıp.
İkimiz ne yapalım?
Yani Sage sen de herkese kuyruk mu sallıyorsun anlamadım ki.
Seni kaldırdı. Ne diyeyim ki?
Önüme kim geldi hiç bakmadım.
Hı hı, kesin. Baksana ben orada ipin altında gariban gibi uzanıp yatmışım. Seni bekliyorum.
ben bombayı bulamadım bu arada.
Beni kaldırmak yerine gittin Reyna'yı kaldırdın.
Ya olamaz mı?
Onu seçtiysen söyle. Neyse bay bay.
Tam sana can atayım gel. Bütün gün böyle elimde eyle dolaşacağım gel.
Öpücük at.
Kalp atayım bak yere.
Olur. Hiç.
<laughs>
Ya sanki geçen el karşıdayken bana daha çok değer veriyordun. Şu an atla desem atlayacak mısın?
Atlayayım mı?
Atla.
Sen de biz.
Nereden atayım?
Ben de geliyorum Sage dostum. Seni bırakmam.
Gel hadi. Sen de mi benim atacaksın? Benimle.
Hadi bakayım.
Hadi benim için atla.
Ben... Aa!
Oy.
Ay vuramadım.
Oha, çok iyi oynuyorsun.
Teşekkür ederim. Senin için. Ne oldu kızlar, sustunuz?
Yani Sage önüne gelene neyse ya. Gerek yok zaten öylesine.
Yo, önüne geleni değil, sadece bana yürüyor bu arada. Veya işte karşılık veriyor. Ne derseniz deyin.
Herkesin gönlü olsun dedi bence biraz önce.
Hiç de öyle demedi.
Bence de çok kötü bir yaklaşım bu arada.
Gerçekten.
Sage, şimdi sen herkese yürüyor musun yoksa bana mı sadece?
Şu yani kimse yürümüyorum.
Tamam, karşılık verme olarak bakarak söyle.
Onun sana çok cıvık davranmıyor mu yani? Benim hiç hoşlanmadım tarzından.
Evet, cıvık davranıyorum. Ne olmuş? Kıskandın mı? Galiba kıskandın. Konuşmadığına göre.
Cringe yani.
Senin arkadaşını da bitireceğim bu elden sonra. Sıktın iyice. <laughs>
Ne yapayım?
Bay bay.
Sen erkeklerde pink atmaya devam et tatlım.
<laughs>
Ya.
<laughs> Omun
Böyle.
Kızlar bu arada bu kadar kıskanacağınızı...
yeter ya.
Oha dediğine bak ya. Hani arkadaşlık?
Çok ayıp.
Ne yani, Sage benimle flörtleşti diye orospu mu oldum? Yaptığın muameleye bak.
Yani sadece Sage değil ki.
Belki de tam onu diyecektim. Belki de her erkeğe böyle davranıyorsundur. Fazla flörtözsündür.
Ben şunu gruptan atayım ya. Hayır ya, şu salağa.
Ha.
Attım gruptan. Çekemem daha fazla. Oyun sonunda kurtulur gideriz. Ben sanıyorum ki arkadaşlarımla oynuyorum ya.
Oyunun sesi çok yüksekti. En sonunda bir şeyden de duymadım.
Ya Sayfa bana orospu dedi o en son. Onu duymadın galiba. Ben sanıyorum arkadaşlarımla oynuyorum. Eğlenmeye gidiyoruz falan. Kız bana orospu diyor. Şaka mısın?
Cidden atmışsın.
Attım tabii ki ya.
Çağır gelsin ya, niye atıyorsun?
Sude, sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun?
Şaka yapıyordur sana. Boş ver.
Hayır, şaka değil bu arada.
Ne yani? Erkeklerle ben konuşabiliyorum, siz konuşamıyorsunuz diye ne bu kıskançlık?
Konuşamamak değil ki, senin yaptığın farklı bir şey.
Bir de atıyorum seninle. Salak mıdır nedir bunlar da ya?
Ne be?
Aa.
Arkadaşlık bozdular.
Ya siktir git. Ben gidiyorum ya. Sıktı. <laughs> Çıktım gruptan, tamam.
Ben de gidiyorum. Ben de çıktım.
<laughs>
Aa, yine merhaba.
<laughs>
Toplanmışız. <laughs> Toplanmışız, ne oluyor ya?
Merhaba.
Ya olacak bir sanırım şaka yaptık. <laughs> Şey. Aslında Biz şöyle bir şey yapıyorduk. <laughs> Üç kız bir erkeğe yürüme videosu gibi bir şey yapıyorduk.
<laughs> Fark ettim onu. Tahmin ediyordum bir bıçak oldum.
Anlaşılıyor mu?
Ya şak. Bu arada çok iyi yapıyorsun ama tahmin edebiliyorum. Çünkü YouTube'da bazen izliyorum böyle videoları.
İşte biz de dedik ki böyle bir video çekelim ama tabii ki senin iznin yoksa bunu asla asla yayınlamayız yani. Video olmaz bu. Eğer senin için de okeyse bu video yapmak çok isterim ama.
Yok sorun yok ya. Sorun yok. Ya güzel video çıktıysa atabilirsin, sorun yok.
Sanırım güzel çıktı.
Ben <laughs>
<laughs> Bu arada YouTube kanalım nickname'im. İstersen gidip bakabilirsin. Video yapmadım ben sana yazarım zaten attım diye.
Tam tam sorun yok, atabilirsin.
Tamam. <laughs> Sevindim. Umarım seni kırmamışızdır bu arada.
<laughs> Bu arada tanıştığımıza memnun oldum.
Zaten şey yapmadın hani çok umursamadın da yine de belki arada sana laf falan gelmişse umarım sinirlenmemişsindir, üzülmemişsindir.
Yok yok, hiç sorun yok.
Tamam. Sevindim. Bu arada arkadaşlar seni gerçekten sattı galiba.
İşte o gerçek. İşte o gerçek.
Aldım evet. <laughs>
<laughs> Videonun
Vallahi
Word.
arkadaşlar gitti dostum. O sırası ki gayet iyi.
onların da gerçek yüzünü görmüş oldum ama <laughs> bu şeyle.
Evet.
Cidden çok kibar tatlı birisin. O konuda ciddiyim yani. Yürümek için değil.
<laughs> Teşekkür ederim. Yok yok, anladım.
<laughs> Cidden kibar birisin. Memnun oldum tanıştığıma. Bu arada ben...
Peki arkadaş harbiden gay miydi? <laughs> Değil mi?
<laughs> Hayır.
Yok lan yok, manyak.
Ya, ya sevinmiştim. Niye öyle diyorsunuz?
Lan.
<laughs> Benim
Bu arada
Özelden yazdım.
asıl amacım sendin.
<laughs>
Kötü hoşsun hala, buralarda paslanma. Hiç bana bakma olmaz olan, sen kendini ısmarla. Kendini ısmarla. Hiç bana bakma olmaz olan, başkasına yuvarla.